O P G'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber fişne suyu içme kapışması çekiyoruz.
Fişne.
<laughs> Fişne vişne.
Fişne.
Espri anlamadınız.
Ben şimdi sana es- biliyorum ama ben işte yapayım mı lan?
Bir tane espri yapabilir misin? Yap.
Açtım fişini.
O zaman direkt videoya geçelim.
Başlayalım.
Yok, başlamayalım.
O zaman başlayalım ya.
Ayıcık.
<laughs>
Sen ne ara içtin ben görmedim. Belki sen onları aşağı döktün.
Ölçücüyüm ben.
Bakayım işmiş mi? Yok.
İçtiğinizi aklınıza tutun.
İki tane.
Bu bitti, bekleyin.
Kazanın Instagram'ını yazıyoruz da Hüseyin.
Hayır, hiçbir şey yok. La bekle, ona ekleme yapacağım, dur.
<laughs> Ben üç.
Kazananı bir.
Bak Hüseyin.
Bizim ekibi her şeyde bir şeyde profesyonel.
Ben yemekteyim. <laughs>
Burak, bardağını getirebilirsin.
Lan kedi kaçmış.
Kaçmış. Hüseyin, Hüseyin.
Getir bardaklarımızı.
Dört etti.
Geldi. Oğlum ben size diyorum ki. Bak dışarı bırakın şu hayvanı.
Kaydır bir dakika, kaydır.
Bak onu uzaklaştır bak. Panik atak geçirir.
Dur. Sen bunları doldur.
O benim.
O Burak.
Biliyorum.
O kediyi çıkarsana bak ben korkuyorum.
Mücahit.
Tamam tuttum, tamam.
Dur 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 dur.
Ne?
Hayır.
O zaman bırakmıyorum. Kediyi bırakan miyavlıyor.
Hüseyin altıncısını içiyor.
Hüseyin. Bu arada
Ben boşa demiyorum. Ayı bu, ayı ayı.
iki dakika sonra altına işeyecek Hüseyin. O kadar iç iç.
Üç.
Bugün bayağı iyi ha.
Lan!
Hello merhaba. Klavyeyi kırdı.
Geliyor geliyor.
Kırıldı.
Vallahi geliyor.
Hayır bak ben gittim yok.
Hüseyin de yedinci bardağını içiyor değil mi?
Evet.
Oğlum bak Burak diyor ki bırakırsam on lira vereceğim. Bıraksana lan.
Hı-hı.
Git on tane vişne suyu alırsın onunla.
Şu an bir litre falan, sekiz oldu.
Yirmi. Yirmi lira veririm.
sekizinci bar dokuzu dolduruyoruz.
Sen vermezsin oğlum.
Ana kalmadı la.
Daha var.
Oh yeah. <laughs>
İkinci paketi mi bitirdi o?
Evet, şu an ikinci paket bitmiş bulunmakta.
Abi. İki benim.
Bir bardak bile çıkmaz buradan. Şu an Hüseyin'in dokuzuncu bardağını içti.
Bu benim bir mi? Sen bana... Müco sen bana kattın mı?
Hayır.
Birmiş. Oğlum Hüseyin'i ben sayıyorum.
onuncu bardağını içti.
Biraz ara verelim ya.
Evet ara ver. İşini sen biraz.
Bekleyin, dolduracağım ona.
İki.
Burak bardağına getirirsin.
<laughs> Buyurun canım benim.
Mahalledeki vişne ağacını Hüseyin bitirdi. Vişne suyunu bitirdi.
Bir saniye abi, sana bir tane soru soracağım.
Oo.
Kana kırmızı rengi veren madde nedir?
Fişne.
<laughs>
Vişne suyu.
Peki ya fişne suyuna kırmızı
Vallahi ben üç
Oğlum keşke beş altı paket alaydınız lan.
renk?
para yoktu ki.
Peki ya, peki ya fişne, peki ya fiş...
Yavaş için lan şunu.
Arkadaşlar yoruma money dağıtın, money money.
Kanka, kanka o zaman fişne suyuna kırmızı renk veren kim? Allah! <laughs> Allah ya!
Çilek.
Ben...
E vişne ne alaka?
Bakın.
Vişneyi kırmızı veren çilek.
Burak, Burak böyle içiyor.
Vişne de kırmızı değil mi?
Kan kırmızı değil mi?
Eee kaç on ikinci içiyor değil mi?
Evet bu on iki oldu.
on iki bardak. Video başı kullanıyor her zaman.
Sen Hüseyin.
Ya kedi ne yapıyor abla?
Hüseyin.
Boş ver.
Sen bardakları içine döküyorsun, öyle mi içiyorsun?
Ne?
Bardakları içine döküyorsun.
Şu an resmen ee, bir buçuk e, kutu bit bitirmiş
Bir buçuk litre.
Hüseyin kariyerim sona erecek.
bulunmakta.
Biraz fark atma.
Şurada, burada yarım şey kaldı, yarım kutu kaldı bu arada.
Biraz bekle sonra iç.
İki litre meyve suyu içti.
Ben kralım. <laughs>
İki litre, iki kutuyu sadece tek başına içti.
Kaç dakika oldu?
Oğlum.
Ben iki buçuk litre kolayı bitiren insanım. Bunu nasıl bitiremiyorum?
Oğlum sen bir yıl boyunca su içmedin mi lan? Burada bizim suyu tüketiyorsun. Evinde iç de gel.
Lan bizim eve gidiyor kedi.
Bu arada keşke su içip gelseydim var ya, sudan sonra bir şey içince midem bulanıyor.
Pes etmek isteyen var mı?
Yok.
Burak.
Ee, pes ettirdi zaten Hüseyin bize.
Hüseyin'e biraz bekleteceğim çünkü.
Hüseyin pes ederse biz kazanma ihtimalimiz var mı?
Ya şu an biz en çok içine bakmıyoruz. Yani şey olacak. Pes edecek ki hani önünü uzatılmış olacak.
Pes etmezse
Hiç pes edecekmiş gibi durmuyoruz. Adam on iki bardak meyve suyu içti.
o biterse ne yapacağız? Baklava yiyecek. <laughs> Baklava işte.
Biz de vişne suyunu su karıştırıp çoğaltalım, mantıklı bence.
Bence de.
Yarım kutuya beş yüz milim daha ekleyelim.
Satak mı? Süte su koyarlar, biz vişne suyuna su koyuyoruz, su
Kayıtta mıyız?
He?
koyuyoruz.
Kayıtta mıyız?
Evet kayıttayız ya.
Aa.
Abi ben eğlendim.
Niye? Pes ediyor. Evet Burak pes etmiş bulunmakta. Hüseyin Burak bardağından içebilirsin istiyorsan.
Şu kamerayı çevirip şuna bakar mısın?
Boş ver ya.
Yazık ya.
İstiyorsan Burak'ın bardağındakini içebilirsin. Pes etti Burak.
Tamam. Teşekkürler canım ben.
Müsaade canım benim.
Burak'ta virüs yok. Onun bardağından içsen ne oluyor?
Yalnız iç iç.
Kerim sen kaçıncı bardağı içtin?
Değdirdin mi ağzını?
İki.
Ondan hiç içmedim.
Üç.
Sen dokuz at dokuz.
Ne dokuzu? İkinci bardağını içiyor.
Abi ben üç tane içtim. Üç bardak.
On üçüncü bardağını içti.
Hayır üç oluyor bu.
Lan dişlerimi hissetmiyorum.
Üç mü? Çok içmeyin.
Ben bir tane içmiştim, sen onu kattın ya.
Hüseyin hiç düşünemiyorum. Karnım lök lök yedi.
Oğlum akşama vallahi hiç yemek yiyemeyeceğiz ha.
Hüseyin senden bir şey istiyorum. Ayağa kalkıp karnını sallasana, su sesi geliyor bak.
İçeceksin mi?
Bakalım geliyor. Oğlum hiç.
Hayır öyle değil, karnını böyle böyle salla.
Lan lazer nerede?
Dur.
Gerizekalı.
Hırkız hiç fark etmedi, telefon çalıyor.
Oğlum var ya kötü bak. Bayağı içtik ama ya.
Dur dur bekle, bir salla karnını.
Yok ses gelmiyor.
Bana geliyor ses.
Sesi geliyor.
Bana ses geliyor.
Ben duymuyorum.
Bulamazsın oğlum.
Nerede lan?
Parayı içime sakladım, içime.
Evet devam. Pes edecek misin Kerim?
Kim osurdu? Kim osurdu?
Devam ediyoruz.
Kedi.
Hüseyin'e bir bardak daha dolduruyorum.
En çok su içen osurmuştur.
Allah be.
Dur la dibindeki Efe bunu.
Oğlum o değil de.
Adam ziyan etmiyor. Masadakiler de hüplet.
Yok
Bir saniye.
Kedinin gözü kaldı kedinin.
canım ben.
Biraz da o içecek.
Birazcık bekleyeceğim.
Hakikaten kedi. Lan kedi yok.
Pes mi? Devam mı?
Devam.
Dolduracağım ona göre.
Arkadaşlar dur.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Farelerin şurasında bir boşluk var ya. Yanlışlıkla ben bunu buraya koymuşum, unutmuşum, kapağını kapattım. Kedi bunu buldu.
İki yıldır bulamıyorsun değil mi?
Sherlock kedi.
<laughs> Bir yıldır.
Sherlock kedi.
Demiştim ya Hüseyin Efe bunu kaybetti diye.
Dördüncü mü üçüncü mü? Hala sen üçüncü içemedin mi?
İşte.
Sen katsana bana.
Abi
Ben on dördüm.
Ha.
on dört, on dört, on dört, on dört.
kanka Type-C girişli şey üç al.
on dört için.
Hüseyin iç iç. Sen tuvaletten çık bakayım yiyorsa ha. Çık.
Aa harbi çocuk çok haklı.
Kerim dördüncü bardağını istedi, doldurduk. Seni biraz daha bekleteceğim.
Like atın.
Kerim'in belki pes edebilir. O yüzden hani anladın mı?
Ben kediye bakacağım.
Kerim sen kaçıncı bardaktasın sayıyor musun?
Ben
Bu da beş buluyor.
Evet.
beş.
Bu beş mi Müce dört mü?
Dördüncü senin o.
Yok artık.
Daha dörtte adam senin üstüne on bardak kişi daha bekliyor iki dakikadır.
Bence beş.
Hüseyin niye içiyorsun?
Eee
Sen tuvaletten çıkma bakayım ha, göreceğiz. Ben dört el P U B G bitiririm lan sen çıkana kadar.
oğlum siz çıkana kadar ben Fatih olurum lan P U B G'de.
Hangi harita Erencan?
Hatta bro.
<laughs>
Tamam lan ben tuvalete gideceğim. Bakalım Fatih oluyor mu görürüm.
Ee, yok taç olabilirim ama. Benim bir tane yedek hesabım var.
Ben galiba bu akşam tuvalete farklı bir renge boyayacağım.
Onu Ferhat abime verdim. Taç şu an bu.
Kaçıncı, on beş mi on dört mü?
Benim bir tane hesabım vardı
on altı kanka.
Yok ne on altı lan?
çok ama çok eskideki.
Daha demin.
Gerçekten on altı.
Gittim ona bir tane abime verdim.
Burak mı on altı bardak mı içti şu an? Adam on altı bardak pişne su içti be.
Fış ne?
Bence adam o kadar içemez. Biz ayı sayalım bunu. Adam olmaz.
Efe'de otuz dört tane tulumba tatlısı yedi. Selçuk sekiz ya da dokuz bardak. sekiz miydi dokuz muydu?
sekiz.
Hamit kaç tane lokum yemişti?
sekiz. Lokum mu?
otuz bir miydi?
Hurma hurma.
Hurma kaç tane yedi?
Hurmayı demiyorum. Ee, neydi?
Hurma lan o.
Yuvarlak yuvarlak bir şey vardı tatlı.
Ha şey neydi?
Lokma. Ha
Kroket
Ha
lokma.
kroket.
Ha kroket.
kroket otuz bir.
otuz bir tane yedi.
otuz bir tane yedi.
Selçuk sekiz bardak kola içti böyle iki yüz mililitrelerden. Sadece bizim ekip her şeyde bir şeyde profesyonel.
Ama çoğunlukla ben yemekte en uzman benim.
Ama bak.
Yemekte ama şöyle yok şöyle
Kaydı durdursana.
Yemek yapmada da size bir spoiler vereyim mi bunlara?
herkes bir şeyde hani şey.
Spoiler.
Salladı.
He? Kanka.
Pes mi devam mı?
Peşi devam.
Ben devam ki.
Onu soruyorum. Devam mı?
Spoiler vereyim mi? Gelecek video hakkında.
Yine
Yarım bardağa geçiş yapıyoruz o zaman.
Herkese yarımşar bardak.
Oo benim için çok kolay.
Onu hani buçuk olarak sayacağız. Anladın mı?
Kaç tane içtim?
Tam değil.
Oğlum ben
Bitti mi artık?
Bir, bir yarım bardak daha kaldı.
me- vişne suyu bitsin diye yapıyorum, bitmiyor da.
Son yarım bardak.
İlk bit.
on altı buçuk işte.
Ver ver.
Sen içine su koymuyorsun değil mi?
Yok lan aldım.
Emin misin? O niye bitmiyor?
Açtığım gibi ha getirdim buraya. Daha demin gözümün önünde açtım.
Vallahi ben de onu içsem bitiyor artık.
Hüseyin senin yüzünden ameliyat olacağım, karnımı temizleyeceğim.
Keşke beş altı kutu almış olsaydık.
Lan ben o yirmide bir ancak pes ederdim.
Para yoktu ki.
Yok fazla alırdın ki. Ben pes ederdim ki. Ben şu iş bitsin diye pes etmiyorum.
İşte buraya mallık belgeseli.
Dört buçuk oldu, on altı buçuk oldu.
Görüyorsunuz. Manyak.
Burak'tan karı sesi çıkmasını beklemiyorum.
Burak sen niye vişne suyunu sevmediğin için mi pes ettin?
Aha evet. Üç bardak zor.
Ben de sevmiyorum, o bitsin diye içiyorum.
Oğlum
Manyak ya.
Hadi burada ise beş bardak.
pes et.
Adam yine kazandı. Burak yapma bak, gözümüze gözümüze geliyor.
İçi boş boş.
Bu beş, o altı olacak.
Bir versene abi.
At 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 at.
Hayır, yarım olarak sayıyoruz, buçuk olarak.
Aa! Lan bir ver, aklıma bir bok geldi, ver.
Dört buçuk şu an.
Bende kalsın.
Küserim ver.
Bende kalsın ya.
Lan ver.
Hey o niye içiyor? Ama zaten boş ver ben kazandım.
Bitti zaten, köpüğü kaldı, onu da dolduralım.
Lan ver iki dakika bir şey
Köpüğü güzel. Var ya
Evet.
yapacağım.
Üç
üstü pudinge
Vermezsen çok
kutu.
benziyor.
küserim.
Ah.
Vermezsen.
Üç kutu meyve suyu aldık. Kadraja çıkıyorsun.
Lan ver.
Üç kutu meyve
Hüseyin ver
Altı
suyu aldık, üç bitti.
onu.
güzelmiş ha.
Ha?
Kanka ver iki dakika.
Kanka dur ya.
Evet, bugünün kazananı belli.
Lan ver, kameraya doğru bir şey yapacağım.
Senin yüzünden karnım ağrıdı. Taş mı atacaksın lan korksunlar diye.
Hadi al al geri verirsin ama.
Arkadaşlar bunda like atın ve abone olun ee, şey var taşı. Size attım, like atın ve abone olun lütfen.
Abone olmayanların kafasına gelsin.
Evet, kazanan belli. on altı buçuk bardak vişne suyu içen Hüseyin.
Hüs Muhammed Hüseyin Küçük.
Ve kaç bardak içtin? Kaç bardak içtin?
Üç.
beş.
Altı.
beş lan.
Bırak kolumu kaldır bunu kolumu.
Altı oluyor bu. Tam beş lan.
Yarım yarım sayıyoruz onu. beş.
Boş ver dedim.
Kazanan Hüs Muhammed Hüseyin Küçük.
Hüseyin.
Oğlum berabere kalmadık mı? Ben berabere kalacağız diye içiyorum o kadar.
Bir bu, iki bu, üç ben.
Karnım ağrıdı. Hüseyin bitti sen.
O zaman direkt videomu
Videoya geçelim diyelim.
Hüseyin.
Video bitti.
Hüseyin sen bir şuraya gelsene gel.
Video bitiyor artık, bay bay.
Anasını satayım, video
Dur dur bitirme
beş
çekmeyelim ki.
bekle.
yüz like, beş yüz like, beş
Hüseyin, Hüseyin şuraya
Aa bu
yüz like.
gel.
video kaç like gelsin?
Şuraya gel Hüseyin.
beş yüz.
Hayır kaç?
Bin.
O kadar değil.
iki yüz elli.
Yedi yüz elli.
Ben anlamıyorum, üç bin veya dört bin tane abonemiz var. Ama adamlar like atmıyor ya.
Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Enes Batur'un da on beş nokta iki milyon abonesi var. Her videosu e, on beş nokta iki milyon mu?
Oğlum sen niye Enes Batur'u karıştırıyorsun ya?
Sonra onu demek istiyorum.
Ay YouTube buradan sana sesleniyorum. Abonemizi artık düşürme.
Götoş.
Tehlikeliyse sor.
Abone olmayanların gözüne lazer tutuyorum.
Yapma.
Geldi mi gözünüze lazer?
O zaman direkt videomuzun
Bitirelim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Kedi geldi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Hoşçakalın. Ve